Hepimizin başında bir bela var. Bu belanın adı arkadaşlar şeytandır. Aslında imtihan vesilesidir de şeytan. Maalesef ümmetin başına bela oldu bu. Ama burada önemli bir mesele var arkadaşlar. Çoğu Müslümanın sınıfta kaldığı bir mesele. Maalesef şeytan ne derse yapan bir zümre var. Şeytan ne derse yapan bir zihniyet var. Şeytan gel dese gelen, git dese giden bir maalesef bir zümre var. Özellikle gençler. Peki arkadaşlar hepimiz öleceğiz mi? 5 kişi ölecek herhalde. Geri kalan ölmeyecek mi? Ne yapacaksınız? Karbon fiber misiniz? Herkes ölecek mi arkadaşlar? Mezara girecek misiniz arkadaşlar? Mahşere çıkacağız mı arkadaşlar? Şimdi bak orada ne olacak? Diyor ki, iyi dinleyin burayı. Cehennem ehli, cehennemin kapısında artık adam günahlara gire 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 şeytan ne derse yapmış. Cehennemi hak etmiş mi? Hak etmiş. Cehennemin kapısında cehennem ehli diyor şeytanın yakasına yapışacak. Şöyle diyecek. Senin yüzünden buralara geldik ey melun. Ne demek melun? Lanetlenmiş demek. Şeytan lanetlendi mi? Lanetlendi. Şimdi arkadaşlar insanlar yaptığı bir şey hep suçlu arar mı? Ortak arar mı? Arar abi. Bu da vardı ya. Adam mesela yakalanıyor polise. Abi vallahi bu da vardı diyor. Anında adam satar. Böyle modeller çok. Anında yani. Yemin ediyorum memur bey bu da vardı. Bu abi yoldan geçiyor. Fark etmez. Alın bunu da götürün ya. Niye? Yanına birini bulması lazım. Tek başıma yanmayayım. Aslında şeytanın kafası bu. Diyecek ki İblis konuşacak. Bunlar yaşanacak arkadaşlar. Şeytan diyecek ki bir dakika, siz beni dünyada bir kere gördünüz mü? Var mı şeytanı bir kere gören?
Yok.
He?
Yok.
Şeytanı asıl suretiyle kimse göremez. Yani insan şeytanları her yerde. Bu ayrı bir şey. Her tarafı insan şeytanı. Normal şeytandan çok insan şeytanı var maalesef. Dünyada beni bir kere görmedin. Evet, görmedik. Bir kere sesimi duydunuz mu? Yok. Şeytanın sesini duyan var mı? Yok. Vesvese verir, bu ayrı bir şey. Vesvese verir sana. Ama böyle normal anlamda normal bir insanın sesini duyar gibi şeytanın sesini kimse duymadı. Biz duymadık. Tamam. Onlar diyecek ki duymadık. Şeytan devam edecek. Peki, burası acayip. Siz dünyadayken hiç Allah'tan söz eden bir hoca görmediniz mi? Aranızda hoca görmeyen var mı?
Yok.
Devam etti. Siz hiç Kur'an, hadis okumadınız mı? Hiç aranızda okumayan yoktur herhalde. Yani namaz kılan herkes Kur'an otomatik olarak okuyor. Hadis-i şerif, zaten biz burada her sohbette en az 50 tane hadis-i şerif okuyoruz. En az. Tamam. Siz diyor hiç dinden, Allah'tan söz eden duymadınız mı? Hadi bakalım konuş. Hadi konuş ya. Duyduk. Ya beni görmedin, beni duymadın. Tamam. Hoca da mı görmedin? Hiçbir sohbet duymadın mı? Hadis duymadın mı? Kur'an duymadın mı? Hepsini duyduk. Tamam, devam ediyor. Cehennem halkı diyecek ki gördük, duyduk, okuduk diye cevap verecek. Şimdi burada bomba patlıyor arkadaşlar. İyi anlayın burayı. Şeytan diyecek ki yani siz şimdi gördüğünüze, duyduğunuza değil de görmediğinize ve duymadığınıza mı tabi olup buraya geldiniz? Ne diyeceksin orada şeytana? Hadi bakalım. Sürekli günaha giren adam, tövbe etmeyen adam ya da kadın neyse, günahtan başını kaldırmayan, varsa yoksa cehenneme çalışan, cehenneme odun toplayan, sözde Müslüman. Ne diyeceksin orada? Hadi bakalım. Ya daha şeytana cevap veremiyorsun. Rabbine ne diyeceksin be kardeşim? Ben sana soruyorum ya. Devamı var. Siz gidin kendinizi ayıplayın. Ayda şeytan nutuk atıyor ya. Arkadaşlar şeytan cehennemde miting yapacak. Bunu biliyorsunuz değil mi? Sure var. Surede geçiyor. İbrahim suresi olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir gün onlarla alakalı ders yaparız. Şeytan bildiğin miting yapacak ya. Anlayacağınız tabirle konuşuyorum yani. Bütün cehennem ehlini toplayacak cehennemde. Herkes gidecek. Kimse de demeyecek ulan bizi buraya bu soktu. Ne işimiz var bunun burada demeyecek. Giden niye gidiyor? Belki buraların eski kaşarıdır bu. Bizi bizden çıkartır diye gidiyor. Kafaya bak. Peşine. <clears throat> Siz kendinizi ayıplayın. Benimki sadece vesveseden ibarettir. Siz gerçeklere değil fısıltılara itibar ettiniz. <laughs> Tövbe edip günaha girip bir daha tövbe etmeyenler. Ne demek? Adam bir günaha giriyor, tövbe ediyor. Aynı günaha bir daha düşüyor. Ya ulan ben ne bozuk adamım işte, bu günaha girdim, tövbe ettim, bir daha aynı günaha düştüm ya tövbe eden. Arkadaşlar bu şekilde bir tövbe şekli yok. Sakın ha bu şekilde tövbe etmeyin, daha fazla günaha girersiniz. Ne demek? İyi anlayın burayı.
Ben nasılsa bu günaha bir daha düşeceğim deyip tövbe etmeyen, yarım ağızla tövbe eden, estağfurullah estağfurullah Allah'ım affet. Böyle bir tövbe şekli yok. Tövbe dedin ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Ben bir halt ettim ya Rabbi. Beni affeyle ya Rabbi. Merhamet eyle ya Rabbi de. Ondan sonra aynı günaha bir daha düşmezsen, peki herkes soruyor. Tövbe ettim, tövbem kabul mü değil mi? Çok basit bir şey var arkadaşlar. Bir adamın ettiği tövbesinin kabul olmadığı, eğer bir kişi diyor o günah aynı şekilde düşmezse o kişinin diyor tövbesi kabuldür. Bu da size bir güzellik olsun diyeyim size. Herkes merak ediyor bunu. Tövbe ettim ama kabul mü? Eğer o günah bir daha düşmezsen o günahla alakalı ettiğin tövbe kabul Allah'ın izniyle. Evet. Ne dedik? Şeytan dedi ki işinize bakın ya. Ya arkadaşım bak, bu şeytan dediğin ismi Azazil. 20 bin sene meleklere hocalık yaptı bu. Bunun bilmediği etmediği yer yok. Bunun secde etmediği yer yok ya müptezel. Ne oldu Hazreti Adem'e? Secde etmedi. Secdeden maksat nedir orada? Hazreti Adem orada ne görevindeydi? Kıblegah anlamında. Yani haşa Rabbimiz Celle Celaluhu kendine ortak kabul etmezken haşa Hazreti Adem'e kuluma secde edecek. Hayır, orada Hazreti Adem'in oradaki duruşu hani Kabe gibi düşünün yani. Öyle anlayın. Yani Adem kuluma secde et. Peki Rabbimiz Celle Celaluhu ona bu bir daha fırsatı verdim verdi. Ne dedi şeytan? Ben dedi onun dedi dirisine secde etmedim ki dedi, ölüsüne secde edeyim dedi. Bir daha etmedi. İki kere fırsat verildi şeytana. Rabbim Celle Celaluhu bizi ahmaklardan eylemesin. Amin. Yani cehennemin bir numaralı müşterisi olan şeytanın yanına bizi dost eylemesin. Amin. Bizi Habibi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme komşu eylesin. Amin. Sahabelere komşu eylesin. Amin. Allah Allah. Komşulara bak. Komşu dediğim böyle olur. Öbür tarafa bakın Ebu Cehil, Ebu Leheb, Nemrut, Haman, Firavun, çift kale maç yaparsın cehennemde. Dikkat et.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.